Eskişehir halini bilmeyenlere söyleyeyim, üç tane ana binadan oluşuyor. Birincisi şu, şu ve bir de ileride var. Hal binalarının içine tır girecek kadar büyük giriş çıkışları var. Evet, sabah geldik hale ve arkadaşlar başladık. İşimize malzememizi yükledik ve dağıtıma başlıyoruz. Evet, hal çıkışında ödememizi yaptık ve gidiyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. Bugün güne başladık. Evet sevgili arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Şöyle kamerayı gördüğünüz gibi kamyonumuzla yola devam. Evet, bozuk yollardan gidiyoruz. Gördüğünüz gibi çok bozuk yollardan gidiyoruz arkadaşlar. Tarlalar. Evet. Bugün de teslimatımızı tamamladık ve döndük, geldik ee, garajımıza. Evet, bugün de işimizi bitirdik arkadaşlar. Aracımızı garaja park ettik. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.